İlber Hoca diyor ki güvene dayalı toplum yetiştirmek için öğrencilere güvenmek gerekir. Ben ilkokulu köyde okudum. Köyün en çalışkan öğrencisiydim. Orada sorun yoktu. Ortaokul için Ankara'ya geldim. Okula başladım. Tabii fakirlik dökülüyor. Gecekonduda yaşıyorum. Elektrik yok, su yok. <laughs> Tamam mı? Yani bir kilometre ileriden gidip tenekeyle su getiriyoruz. Onunla hem içiyoruz hem yıkanıyoruz. Yıkanma da işte haftada 10 günde bir kokuyormuşumdur filan. Şimdi düşünüyorum da. Yani nasıl dizanteri, tifüs virüs olmadık hayret de. Şeye geleceğim. Şimdi sınıfta tabii ki en arkada oturuyorum. En arkanın duvar kenarında. Öğretmenler yazılı yaptılar ve yazılıdan sonra yazılıları okuyorlar ya artık. Öğretmenlerde bir moda vardı o dönemde. Kaç bekliyorsun diye sorar. Ondan sonra notunu okurdu. Sınıfın notlarını okur. Benim notum da şey numaram da arkalarda. Yani 40 kişilik sınıfsak 35. filanım. Bana soruyor kaç bekliyorsun? Ben 10 diyorum. Bütün sınıf bir gülüyor böyle. <laughs> Şimdi ya hatırlıyorum da hem de üzülüyorum. Yılmaz Erdoğan'ın Vizontele filminde hani öğretmen küçük Yılmaz'a kızar ya, tam o gibiyim ve o çocuk tipine de benziyorum. Kılık kıyafeti, saç baş. <laughs> Öğretmen söylüyor 10. <laughs> Yani sınıfta bir sessizlik, tamam mı?